Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapımı telefon arkasına şu takılan demir şeyden yapacağız. Arabalarınıza takarken yardımcı olması için. Öncelikle kirlenmemesi için şunu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz eski saatlerinizin arkasındaki kapakları çıkartın. Bir tanesi de olur. Ben demiri daha güçlü olsun diye, yani mıknatıs daha iyi tutsun diye 3 tane kullanacağım. Öncelikle şuna biraz dökelim. Ağzı kapanmış, bir dakika arkadaşlar. Evet, oyun dayısına da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başladık. Ama uhumuz gelmiyor. Neden gelmiyor? Anlamadık. Teknik bir problem. Evet arkadaşlar, şimdi teknik bir problemimiz olduğu için evet döktük gördüğünüz üzere. İlk öncelikle bir tık şundan bir tık büyük olanı koyuyoruz. İyice yapışmasını istiyoruz. İyice bunu biraz bastırın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz donmasını bekledikten sonra evet arkadaşlar, şimdi diğerini döküyoruz. Evet, döktük. Galatasaraylı olduğumuzda belli edelim. Oyun dayısına abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu da yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu herkes evinde kolaylıkla bulabilir. Eski saatleriniz vardır illaki. Gidip 5 liraya, hani 5 lira olan iki tane saat alabilirsiniz. Mesela onun arkasını sökersiniz kötü bir saati. Gidip o parçalara, şu parçaya 20 lira vermek yerine hem daha karlı olur, hem daha güzel olur. Hem de zevk alırsınız. Biraz bekliyoruz donmasını arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kururken şey deneyeceğiz. Plastiğe demir şey yapışıyor mu diye. Evet, açamadım arkadaşlar. Açtım. Bu benim telefon kılıfım ama bunu kötü etmek istemiyorum. O yüzden eski kılıfımı kullanacağım. Evet, ilk öncelikle bir deneyelim arkadaşlar. Bir başka şey için.
Evet. Fazla oldu bile. Şöyle yapıştırdığımızı farz ediyorum. Biraz elimizle tutmamız gerek çünkü o boşluğu yapsın iyice diye. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biraz yapışmadı. O yüzden bir taktik deneyeceğiz. Kağıt kullanırsak bence olacak. Küçük bir kağıt parçası. Arka önünü, şu yüzünü ve şu yüzünü yapışkan sürdük. Çünkü şu arasındaki boşluktan dolayı tutmadı. Şimdi çok güzel olacak arkadaşlar. Evet. Gerçekten de oluyor. Evet arkadaşlar. Oyun Dayısı'na abone olmayı unutmuyoruz. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Evet arkadaşlar, çok güzel tuttu. Bakın düşmüyor. Sallıyorum. Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. Telefonumuza nasıl yapacağımızı ayarlamamız gerekiyor. Tek bir şöyle ortaya güzelce yapalım. Bir kalem yardımıyla güzel yapacağımız için uğraşıyoruz. Arkadaşlar, annemiz izin vermiyor ama kızıyor. Evet arkadaşlar, yuvarlağımızı çizdik. Bir kağıt parçası. Kağıt parçası lazım. Yapışkan iyi tutsun diye arkadaşlar. Evet, döküyoruz. Dökülmüyor. Evet. Biraz arkadaşlar şöyle yapıyorum ki iki tarafı da iyi tutsun. Biraz donmasını bekliyorum arkadaşlar. Bir de şu yüzüne sıkıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere direkt küçük diye. Evet arkadaşlar. Bir süre böyle bastırmanız gerekiyor. Eliniz yapışmasın. Evet. Ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biraz tutmadığı için yanlarına döküyoruz. Yanlarına.
Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam ama biraz kuruması gerekiyor. Birazdan tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Bir duyurumuz olacak. Videoya like atan ilk 1000 kişinin bir içinden birine ister Samsung USB, Samsung USB'si, isterse iPhone USB'si gönderiyoruz. Yalnız iPhone USB'si çakmadır. Samsung'unki orijinal. Orijinal ama Samsung'u bilmiyorum, bakayım. Evet, Samsung olmuş. Evet, ilk 1000 abone olursak da orijinal Samsung şarj aleti hediye edeceğiz. Arkadaşlar, duyurunuza. Onun için abone olun ve oldu. Biraz daha kuruması gerek ama çok güzel gözüküyor yanları falan. Arkadaşlar, bir cıks oldu aslında. Evet arkadaşlar. Aslında güzel oldu. Şuraya da biraz daha atarsak şu köşeye. Şuralar çok güzel oldu da. Birazcık şey az gelmiş. Orayı da yaparsak çok güzel olacak arkadaşlar. İzlemede kalın. Like atmayı unutmayın videoya. 1000 abone olursak da orijinal iPhone ya da orijinal Samsung şarj aleti hediye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, iyi günler. Oyun dayısına abone olmayı unutmayın.